Grafik modellerini okunmasını anlatacağım. 1. Grafik modellerini belirlemek sadece borsa trendlerini ve dönüşlerini tahmin etmek için bir sistemdir. Yüzlerce yıllık fiyat çizelgeleri fiyatların trendlerinde hareket etme eğiliminde olduğunu göstermiştir. Eminim hepiniz trend senin arkadaşın dediğini duymuşsunuzdur. Bir eğilim sadece arz ve talepteki dengesizliğin bir göstergesidir. Bu göstergeler genellikle piyasadaki fiyat değişiklikleriyle görülür. Bu fiyat değişiklikleri sıklıkla gerçekteki olası trend gelişmelerini belirlemeye çalışırken sinyaller olarak hareket edebilen anlamlı grafik desenleri oluşturur. Araştırmada bazı modellerin yüksek tahmin olasılıklarına sahip olduğunu kanıtlamıştır. Benim düşünceme göre bunlar ticaret yapmak için en uygun kalıplardan bazılarıdır. Bu bölüm size tablo modellerinden bazılarını tanıtmak ve ayrıca piyasa trendlerini tahmin ederken zamanında ve daha doğru kararlar vermenizi sağlamak için piyasa nitelikleri içindeki tekrarları tanımlamanızı öğrenmek üzere tasarlanmıştır. En yaygın olarak kullanılan hisse grafiği desenleri: 1. Kupa ve kulp. 2. Düz taban. 3. Artan üçgen. 4. Parabolik eğrisi. 5. Kama oluşumu. 6. Kanal oluşumu. 7. Simetrik üçgen. 8. Azalan üçgen. 9. Bayraklar ve flamalar. 10. Baş ve omuzlar. 11. Ters baş ve omuzlar.
Kupa ve kulp deseni. Kupa ve kulp güçlü bir stok avansından sonra düzeltici işlemdir. Genellikle bir hisse senedi 2 ile 4 ay arasında güçlü bir hamleye sahip olacak. Sonra piyasa düzeltmesinden geçecektir. Hisse senedinin aşağı yönlü düzeltmesi ile eski yüksek noktasından belki %20 ile 35 oranında satış yapılacak. Zaman faktörü genel piyasa durumuna bağlı olarak genellikle 8 ile 12 hafta arasındadır. Bu yükseklikleri test etmek için hisse senedi gelince eski seviyeden ya da yakınındakileri satın alan insanlar tarafından satış baskısı uygulanacaktır. Bu satış baskısı hisse fiyatının yaklaşık 4 ile 3 hafta boyunca aşağı yönlü bir ön yargıyla yanlara doğru hareket etmesini sağlayacaktır. Sapma genel olarak eski yüksek noktasının %5 altındadır. Daha düşük olan bir tutulma genellikle hatalı bir hissedir ve başarısızlık için daha yüksek risk içerir. Hisse senedi satın alma zamanı sapın tepesinde yeni seviyelere çıktığı gibi eski yüksek nokta 8 ile 12 hafta önce ayarlanmalıdır. En büyük borsa kazanımlarından bazılarının bu çok güçlü formasyona sahip olduğunu gördüm. Hisse aramaları için en iyi ve en güvenilir oluşumlarından biridir. Bununla birlikte bu formasyona sahip en iyi stokların pazarın başlangıcında, piyasa düzeltmesinin başlangıcında veya önemli bir piyasa avansı sırasında veya sonunda bulunduğuna dikkat etmek önemlidir.
Düz taban deseni. Düz taban herhangi bir süre boyunca yatay giden bir hisse kalıbıdır. Bu oluşumdan çok güçlü gelişmeler elde edilebilir. Aradığımız şey hisse yatay olarak devam ederken veya aynı seviyede kalmaya devam ederken hacim kurulmalıdır. Bu oluşumun üst kısmına bir eğilim çizgisi çizin. Hisse senedi trend çizgisi boyunca ilerledikçe hisse senedi çizgisini kırarak ve hacim arttıkça hisse senedi satın alınır. Yükselen üçgen deseni. Yükselen üçgen simetrik üçgenin bir çeşididir. Yükselen üçgenler genellikle yükseliş olarak kabul edilir ve bir yükseliş eğiliminde bulunduğunda en güvenilirdir. Üçgenin üst kısmı düz, üçgenin alt kısmı ise yukarı doğru eğimlidir. Tipik bir yükselen üçgen deseni aşağıda gösterilmiştir. 1. Artan üçgenlerde hisse senedi satın alındı ve fiyatlar geri döndü. 2. Alış daha sonra tekrar pazara girer ve fiyatlar kısa süredeki eski seviyelerine ulaşır ve bir kez daha geri döner. 3. Satın alma daha önce olduğundan daha iyi yüksek bir seviye olmasına rağmen yeniden düzeylenir. 4. Fiyatlar nihayetinde eski yüksek seviyelerine ulaşır ve yeni alımlar gelince daha da yükselir. Simetrik üçgende olduğu gibi kopma genellikle hacimde belirgin bir artış eşlik eder. Parabolik eğri deseni. Parabolik eğri muhtemelen en fazla ödüllendirilen ve aranan modellerden biridir. Bu kalıp mümkün olan en kısa sürede en büyük ve en hızlı dönüşü sağlayabilir.
Genel olarak bu modellerden birkaçını büyük bir pazar ilerlemesinin sonunda veya yakınında bulabilirsiniz. Desen, çoklu baz oluşum kırılmalarının sonucudur. Yükselen üçgen deseni. Yükselen üçgen, simetrik üçgenin bir çeşididir. Yükselen üçgenler genellikle yükseliş olarak kabul edilir ve bir yükseliş eğiliminde bulunduğunda en güvenilirdir. Üçgenin üst kısmı düz, üçgenin alt kısmı ise yukarı doğru eğimlidir. Tipik bir yükselen üçgen deseni aşağıda gösterilmiştir. 1. Artan üçgenlerde hisse senedi satın alındı ve fiyatlar geri döndü. 2. Alış daha sonra tekrar pazara girer ve fiyatlar kısa süredeki eski seviyelerine ulaşır ve bir kez daha geri döner. 3. Satın alma daha önce olduğundan daha iyi yüksek bir seviye olmasına rağmen yeniden düzeylenir. 4. Fiyatlar nihayetinde eski yüksek seviyelerine ulaşır ve yeni alımlar gelince daha da yükselir. Simetrik üçgende olduğu gibi kopma genellikle hacimde belirgin bir artış eşlik eder. Yükselen bir kama genellikle aşağı yönlü olarak kabul edilir ve genellikle aşağı yönlü trendlerde bulunur. Onlar da yükseliş eğilimlerinde bulunabilir. Ancak yine de genel olarak aşağı yönlü olarak kabul edilirdi. Yükselen takoz daha yüksek diplerden oluşan bir seriye yerleştirilir. Grafik modellerini okuma ve anlama ikinci videomuzda devam edecek.